Emin Çölaşan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, BÜKEMEDİĞİN ELİ ÖPTÜRÜRLER. Sevgili okurlarım, geçmiş yıllarda Osmanlı'nın bir Suriye gerçeği vardı. Suriye bizim önemli vilayetlerimizden birisiydi. Osmanlı'yı yöneten İttihat Terakki'nin güçlü kadrolarının önderlerinden olan Cemal Paşa Suriye'ye vali olarak atanmıştı. Diğer iki önder Enver Paşa ve Talat Paşa. Cemal Paşa'nın unvanı ilginçti. Bahriye Vekili, Denizcilik Bakanı ve dördüncü Ordu Komutanı. Birinci Dünya Savaşı böyle geçti. Cemal Paşa Suriye'de astığı astık kestiği kestik bir komutan olmuştu. Özellikle Arap milliyetçilerinin korkulu rüyası haline geldi. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmıyor, özellikle kendi emrindeki harp divanları tarafından verilen idam cezalarını hiç durmadan uyguluyordu. Suriye uzun yıllar bu Osmanlı komutanından soruldu. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıktık ve Suriye elimizden kayıp gitti. Komutanlık elden çıkınca boşta kalan Cemal Paşa Tiflis'te uğradığı bir suikastta öldürüldü. Ermeniler ya da Rus gizli servisi tarafından öldürüldüğü iddia edildi ama katilleri hiçbir zaman bulunamadı. Oysa tehcir olayları sonrasında Suriye'ye göç ettirilen Ermenilere sahip çıkmış, onları devletin parasıyla beslemişti. Şimdi son yıllara gelelim. A K P iktidarıyla birlikte ortaya bir takım feryatlar çıktı. Suriye bizim vilayetimizdir. Esad'ı devirip Suriye'yi işgal edelim. Cuma namazlarımızı artık Şam'daki Emeviye Camisi'nde kılalım. Recep Bey'in ilk fikri ise başkaydı. Esad ve dolayısıyla Suriye yönetimi ile dost olup Türkiye ile dostluk bağlarını kuracaktı. İkisi adeta kanka olmuştu. Esad eşiyle birlikte Türkiye'ye davet edildi. Sonra bizimki yine eşiyle birlikte Şam'ı ziyaret etti. Aile boyu kucaklaştılar, nutuklar attılar. Recep Bey miting meydanlarında haykırıp duruyordu. Esad kardeşimle dost olduk, fena mı ettik? Bu dostluktan hem kardeş Suriye halkı yararlandı hem de biz. Vizeler kaldırıldı, ticaretimiz artmadı mı? A K P iktidarının foyaları henüz ortaya çıkmamıştı. Onu meydanlarda dinleyen kalabalıklar, evet, diye haykırıyordu. Günün birinde A B D'den Ankara'ya bir talimat geldi. Biz Esad'ı devirmeye karar verdik. Sizin de bu çabamıza destek olmanız gerekiyor. Ve iki bin onlu yıllardan itibaren biz de, Esad'ın düşmanı, olduk. Hiç kimse inkar etmeye kalkışmasın, bu gerçek günümüzde de aynen sürüp gidiyor. İktidar yalakası medya yıllardan beri Esad'a hiç durmadan sövüyor. A K P iktidarı da aynen öyle. Adamı söverek ve tehditler yağdırarak lime lime ettiler. O kadar ki, adamın ismini bile kendi kendilerine değiştirdiler, Esad'ı, Esed, yaptılar.
Peki ama yıllardan beri gözlerimizin önünde gerçekleşen bu keskin düşmanlığın nedeni neydi? Esad Türkiye'ye düşmanlık mı sergilemişti? Terör mü ihraç etmişti? Neydi, neydi? Bilen var mı, anlayan var mı? Madalyonun öbür tarafına baktığımızda ise karşımıza acı bir gerçek çıkıyor. Yıllar geçti ama Esad yerinde duruyor. Fakat biz başımıza öyle bir bela açtık ki inanılır gibi değil. Milyonlarca Suriyeli sığınmacı bu süreçte akın akın Türkiye'ye gelip başımıza bela oldu. Kaç kişi olduklarını bizim devlet ve hükümet dahil bilen yok. Acınacak durumlara düştük, kendi ayağımıza kurşun sıkmaktan daha beter olduk. İşin kötüsü ne yapacağımızı da bilmiyoruz. A K P iktidarı onları bizim paramızla yıllardır besliyor. Recep Tayyip Beyefendinin aklı şimdi başına gelmiş olmalı ki, artık açıktan konuşmaya başladı. Esed'i bugün yarın Türkiye'ye çağıracağım. Suriye bizim dostumuzdur. Egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygımız vardır. Çağrımı kendisine en kısa zamanda ileteceğim. Ya gelmezse, ya, sen yaptıkların için önce bizden özür dile, askerini bizim topraklarımızdan çek, derse ne olacak? Sevgili okurlarım, Türkçemizde çok güzel bir atasözü vardır. Bükemediğin eli öp. Peki, öpmezsen ne olur? Birileri öptürüverir. Şimdi işte bu durumdayız. Bükemediğimiz eli şimdi başta Esad olmak üzere başkaları öptürecek. Yazıklar olsun. Bakalım tiyatronun devamı nasıl gelecek? Bu yazı Emin Çölaşan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.